Selamünaleyküm arkadaşlar. Balıkesir'de namı değer Hüseyin Demiraslan. Yine finçlerine bir kontrol edelim dedim. Ama Hüseyin'in ustasını kaçırdık. Ustası Hüseyin nereye gitti?
Merhaba. Usta Konya'ya gitti.
Ustamız yok. Yani birazcık üzgünüz. Konya'ya kaçırdık ustamızı. Artık orada devam ediyor. Ustanın burada vekili var. Vekilinden devam edeceğiz. Derneğe geldik. Balıkesir Bamuder Derneği'ne. Canım kardeşim burada.
Merhaba. Merhabalar.
Seni de tanıyalım.
Abdullah, Muhabbet, Papağan, Finç grubu. Hepsinden bakmaktayız. Herkese başarılar dileriz. Bu sene inşallah bereketli bir sene olur. Herkese bol şanslar.
Murat abimde de Show Jumbo karışık ırklar var. Hüseyin abi hadi sendeyiz. Devam edelim bakalım.
Golden Finch.
Gouldian Finch diyor. Başka şey tanımam diyor. Adamın poşetinin içinde dahi Goldiler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hüseyin.
Hoş geldin.
Yeni sezonun hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi. Cümlemiz.
Cenab-ı Allah bereketli yıllar, bol kuşlar üretmek nasibiyle Bismillah diyelim.
Amin abi cümlemiz. Herkese bol bereketli sezonlar diliyorum.
Evet. Dedim ya, ustasını aratmaz. Ustasını aratmaz. Maşallah 41 kere renk güzellikleri mükemmel.
Ustamızdan devraldığımız bayrağı ileri götürmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince.
Mehmet abiye saygılarla.
Saygılarla.
Mehmet abi bu video sana gelsin saygılarla. Üretimde hızlılık son safhada.
Allah nasip ederse Eylül'de yarışmaya gelecek kuşlarımız bunlar.
Bunlar mı?
Evet.
Evet.
Rengini tamamlayamayan yavrular kaldı. En son.
Yavrular onlar, renklerini daha tamamlayamayanlar arkadaşlar. Ben kamerayı Hüseyin'e vereceğim.
Bunlar bakıcılarımız.
Çünkü onun boyu benden daha güzel. Net net kafesleri o çeksin. Hem de kuşlarını tanısın size isimleriyle yakınlaştırarak, büyüterek biraz net net olsun.
Bunlar
Hüseyin.
bakıcı Bengal ispinozlarımız.
Heh.
Gouldian yavrulara baktırıyoruz.
Goldianlarımız eşe attık. Hayırlısından ilk yumurtalarımız gelmeye başladı.
Hüseyin'den bu yıl Türkiye'de büyük büyük bir başarı bekliyoruz. Geçen sene aldığı madalyalar var ama bu yıl daha büyük bir etkileşim bekliyorum Hüseyin'den. İnşallah Cenab-ı Allah yüzünü kara çıkarttırmaz.
İnşallah Allah nasip ederse o da olacak.
Çok güzel kuşları var. Hatta dün aldığı kuşlar da mükemmeldi.
Evet.
Hüseyin'in bir de şimdi kendi çekip de yollayacağı bu videonun arkasına atacağım size bir salma videosu daha var. Videonun sonuna ekleyeceğim onu. O da kendi evinde güzel bir yer yapmış böyle.
Evet.
Onu kendi ağzından tanıtarak videosunu atmasını bekleyeceğim. Ondan sonra videoyu yayınlayacağım arkadaşlar. Ama Mehmet abiyi sevgi ve saygıyla anıyoruz burada. Gitmesini hiçbir zaman için istemezdik ama tabii öğretim durumu çocuklarının ona göre işi gücü öyle münasip gördüler, öyle gittiler. Bizim ona sevgi ve saygımız her zaman yerinde. Bir Goldilerin babası olarak bildiğimiz Mehmet ustamıza sevgi ve saygılar sunuyoruz. İnşallah o da oradan bize bir video atarsa onu da sayfamızda yayınlarım yine. Çünkü onun apayrı bir yeri var bizim sayfamızda Goldiler olarak. Ufak türlere bakmak kolay değil arkadaşlar. Yani yumurtaların aktarılması, yani ufacık ufacık şuna bakın, yani yumurtaları bunlar. Ufacık ufacık kaşıkla şeyle eyle gelmiyor. Alınıp aktarılması, şey yapılması kolay değil. Her şeyden önemli emek var arkadaşlar. Yani çok büyük bir emek var. Burada 60 takıma yakın kuş var. Kolay değil yani hepsine ayrı ayrı bakılması, yapılması.
Evet.
Hepsinin yazıları var. 15'inde kaldır mesela. Tek tek 15'inde şey yap. Bak kontrol et. Yani hepsine bir şeyler yazılmış. Yani hepsinin bir ayrı emeği, hepsinin bir ayrı güzelliği var.
İnsan yorgun da olsa bunlara bakarken yorgunluğu azalıyor arkadaşlar. Kafası rahatlıyor.
Bir yönden stres atıyor.
Yani Hüseyin'in madalyaları burada arkadaşlar. Hep bir kısmı buradadır.
Geçen sene aldığım madalyalar yarışmalarda.
Yani evet. Birincilik 2, 2, 2, 1, 2, 3. İnşallah Cenab-ı Allah bu yıl daha çok olsun.
Hayırlısına bu sene inşallah daha çok alırız. Yarışmaya girecek kuşlarımız da burada. Herkese bol şans diliyorum yarışmalarda.
Hüseyin, bu sarının da rengi çok güzel.
Turuncu baş beyaz göğüs sarımız, yeşil sırt, turuncu baş beyaz göğüs dişimiz.
Evet. Şu.
Pastel turuncu baş sarı, pastel beyaz göğüs yeşil sırt. Yeşil sırt siyah baş erkeğimiz. Kırmızı baş mor göğüs dişimiz. Beyaz göğüs yeşil siyah baş erkeğimiz, beyaz göğüs. Kırmızı baş beyaz göğüs erkek. Siyah baş yeşil dişimiz. Mor göğüs kırmızı baş erkeğimiz.
Bunlar bak,
Bakıcılarımız biraz daha hareketli olduğu için video çekmekte zorlanıyor.
göğsündeki renklere göre mi değerlendiriyorsunuz?
Evet, evet abi. Hepsinin ayrı ayrı mutasyonu var abi.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Şurada da apayrı bir kuş kaldı.
Tam tüyünü tamamlamadı. Erkeğin tüyüne düştü.
Onun da renkleri güzel.
Yavru tüyünü atamadı yani.
Maviler.
Maviler beyaz göğüs, siyah baş.
Bunlar da çok yok galiba piyasada var mı? Nadir.
Aynen, mutasyon. Onlar da kendi aralarında kategorilere ayrı.
Bu da mavi.
Evet. Krem kafa, siyah baş.
Sesi çok güzel. Mor göğüs mü?
Mor göğüs, siyah baş dişili.
En cıvıltılıları bunlar.
Hepsi 2024 bilezikte bu senenin yavrusu. Erkek golden yani. Evdeki kuşlarımızdan çekim yapacağız. Cümleten hayırlı akşamlar. Salmamız, üretimde olan kuşlarımız, siyah incili Bengal ispinozumuz, yarışma vasıflı. Şu an yavruları var. Anne ve yavrular. Bir takım da burada var. Onun da iki yavrusu var. Favori Bengallerim Beşiktaş'ta siyah beyaz bakıcılarımdır. Güzel mutasyonlar. Bir takım da burada Bengalimiz var. Diğer takımda yavru var Bengal. Favori beyazlarım, Bengallerim. Olmazsa olmazım. Güzel bakıcılardır. Kendisi küçük ama işlevleri büyük.
Burada elmas ispinozlarım, diamond, turuncu kuyruk. Allah nasip ederse yavrularını alacağız. Yine burada bir takım daha elmas ispinozumuz, turuncu kuyruk. Burada salmamız, içinde çeşitli kuşlarımız var. Herkese iyi seyirler. 3 takım baykuşumuz, bir takım beyaz bengalimiz, starlarımız var. Ex pastel 3 takım. Bir takım lavanta, bir takım kiraz, bir takım masket, cordon bleu, lavanta, TV shop, bıyıklı kuşumuz. Salma üretiminde ispinozlarda olmazsa olmazlardan biri de un kurdu. Un kurdu vermediğiniz sürece biraz üretim yavaş gider. Un kurdu verdiğin zaman biraz daha üretim hızlı olur. Kuşlar motivasyonlu olur. Yani üretime daha elverişli olur. Protein aldıkça yumurtlamaya devam ederler. Bir adet de mor kulak var. Ekranda gördüğünüz gibi. Salma üretimi biraz zordur ama sabır ve zamanla hepsi olur. Diye kuşlara güzel ortam ayarladığınızda olmayacak bir şey yok. Allah nasip ettikçe daha çok olur. Yani yeşillendirme, doğal ortam sağlıyoruz. Onlar da doğala iç içe olduğunu zannedip üretime devam ediyorlar. Rahatsız olmuyorlar. Ben bu kuşları çok seviyorum. Üretmekten de zevk alıyorum. Herkese nasip ederim, tavsiye ederim. Sabır ve zamanla hepsi olur. Salmamız güzel bir şekilde üretime devam ediyor. Yerde şey var, talaş var. Yani direkt yere temas etmiyorlar. Hem nem açısından hem hayvanların hijyen konusunda daha güzel ortam oluyor. Salmamız bu şekilde. Herkese bereketli üretimler dilerim.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar Hüseyin'den güzel bir sohbet oldu. Misafirperverliği için de teşekkür ederim. Yavruları çıktıktan sonra inşallah yeniden çağırır bizi. Sezona açılış için geldik. Kuşlarını gördük. Cenab-ı Allah gönlüne göre versin.
Amin cümle.
Bize evden atacağı videoyu da ekleyip bu da kapatma sahnesi olacak. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın ama kanalımızda kalın.
Ayağına sağlık abi.